Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese yeni haftada bol şans, bol kazançlar. yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört itibariyle piyasa açılışından önce Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Hisse özelde iki ayrı video ile birlikte değerlendirdik. Takip edenlerimiz biliyor. Bugün itibariyle beşli bir sepet paylaştık. Biraz riskli bir sepet. Sonunda tabii iyi getiriler de sunabilecek bir sepet. Bunu geçtiğimiz yılbaşı rallisinde de zaten defalarca kez bunun benzeri örneklerini paylaşmıştık. Bir iki tane böyle daha güvenilir, daha güven tesis eden hisseler var ama en az üç tanesi biraz daha böyle sancılı ama getiri potansiyeli yüksek olabilecek firmaları seçtik. Tabii bu sadece bir sepet. Bunun devamı gelecek. Artık Borsa İstanbul'da yılbaşına kadar e, iyi bir hareket bekliyoruz. Ana hareketinde yılbaşı itibariyle zaten gelmesi e, mecburiyetinde piyasa koşullarına baktığımızda. Onun öncesinde holdingleri değerlendirmiştik ve tabii ki bankaları değerlendirdik. Geçtiğimiz haftayı üç özel videoyla tamamladık. Kanalımızın katıl butonunda hisse özel bölüm var. Oradan da o videolara ulaşabilirsiniz. Ve tabii önümüzdeki hafta itibariyle bizi ne bekliyor? En son F E D'i takip ettik. Jumbo bir faiz indirimi yaptı. Merkez Bankası pas geçti ama metinde e, güvercin tonda bir konuşma yaptı. İfadeleri değiştirdi. Mecburi olarak faiz indirimine zaten gideceğiz. Ekim'de bir faiz indirimi beklemiyorum. Kasım gibi bekliyorum. Zaten bunu da söylemiştim. Mecburi istikamet faiz inecek. Çünkü F E D ile aramızdaki makası açma gibi bir lüksümüz yok ki piyasa koşullarımız ve şirketlerimizin mevcut durumları artık bu gidişata e, hazır değil. Zaten bunu da biliyorsunuz. Ve doğal olarak faiz indirimleri de gelecek. Enflasyon faiz arasındaki makas da kapandı. Tabii e, haftanın son günlerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan T L mevduatlarda zorunlu karşılık hamlesi geldi. E, zorunlu karşılık oranları ile yabancı para mevduat için T L cinsinden tesis edilmesi gereken zorunlu karşılık oranı değiştirildi. Bunun adımlarını zaten daha önce görmüştük. Ve P P K kararı sonrası yapmış olduğum analizde de belirtmiştim. İki ayı sıkabildiği kadar sıkacak. Mecburi zaten eli de rahatlamış olacak ki enflasyonist beklentiler de aşağı yönlü iyi bence gidiyor. E, beklentiler de iyi. Zaten Merkez Bankası da talep enflasyonunu e, iyi bir şekilde yönettiğini savunuyor ve talebi baskılayabildiğini söylüyor. E, bu da tabii durgunluğun sonrasında yaşanan bir pozitif gelişme diyelim. Bu iş böyledir arkadaşlar ama tabii bir anda faizlerde de o kadar aşırı sert indirimleri beklemeyeceğiz. Yine Fitch'in Türk bankalarının notunu yükselttiğini takip ettik biliyorsunuz. Altın roketledi gidiyor. Bugün altını da değerlendirdik, yine kanalımızda var. İzleyebilirsiniz. Bugün bayağı bir yoğun oldu bizim için. Şimdi dokuz bin dokuz yüz seviyesindeyiz. Yani buradan gider mi, geri döner mi, geri basar mı? Bu saatten sonra zaten buralarda al-sat riskini göze almak büyük bir enayilik olacaktır.
Ve son durumu istiyorsanız ortalama değerler üzerinden şöyle günlük bazda incelediğimizde dokuz günlük ortalama değerin üzerindeyiz. Bu değer dokuz bin yedi yüz seksen beşlerden geçiyor. yirmi günlük ortalamaya baktığımızda bunu da siyah renkte işaretleyelim. Şöyle. Hatta biraz kalınlaştıralım bu çizgileri. Maviyi de kalınlaştıralım dokuz günlüğü. Şimdi arkadaşlar yirmi günlüğün de üzerindeyiz. Burası da dokuz bin yedi yüz doksanların üzerinden geçiyor. Gördüğünüz gibi bölgenin üzerindeyiz. Kalıcılığımız devam ediyor. Ancak tam anlamıyla güvenilir bir görüntü burası? Hayır. Şimdi elli günlüğü takip edeceğiz. Sizler de kendi ekranlarınızda bunları çalışın. Gördüğünüz gibi elli günlükten bir kar realizesi gördük. Bu gayet normal. Şimdi geçmişte buna benzer hareketler olmuş mu? Yani normal. Bu elli günlük ortalama değer çok abartılacak bir değer değil. Ben bu hafta itibariyle üzerine yerleşiriz diye düşünüyorum. Şuraya hemen hazır bu noktaya gelmişken direncimizi de işaretleyelim burada. Şöyle bir direncimiz var biliyorsunuz. Burası neresi? on bin iki yüzler üst seviyesi. Bundan sonra yüz günlük ortalama değeri takip edeceğiz. Şimdi burada bir detay vereceğim sizlere. yüz günlükle elli günlük aynı noktada gördüğünüz gibi. Burada bir kesişme var. Şuraya da turkuaz renkte biraz daha kalınlaştırarak belirgin olması adına iki yüz günlük ortalama değerimizi aldığımızda iki yüz günlükten zaten dönüşümüz geldi. Şu yazıları kaldıralım. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç Mayıs ayında iki yüz günlükten toparlandık. Şimdi de iki bin yirmi dört dokuzuncu ayda buradan toparlanıyoruz. Daha önceki buradaki toparlanmalarda direnç seviyesini zaten takip ediyorsunuz. Buradaki dirençte nerede aşılmış? Gördüğünüz gibi elli ve yüz günlüğün üzerinde şu bölgede olduğu gibi. Burada da aslında biz on bin iki yüzler diyoruz ama asıl olan burada tabii ki on bin puan. Yani net bir rakam bize sunuluyor. Biraz daha garanti işlemler için bölgenin üzerinde artık güçlü fiyatlamayı seyredeceğiz. Ben on binin üzerinde kapanışlarda Borsa İstanbul'da çok sert hareketler bekliyorum. Yani şu çizmiş olduğum sarı direnci e, kırıp geçeceğimizi düşünüyorum ki geçmiş örneklerde zaten bunu defalarca kez gördük. Abartılacak derecede bir baskı yok. Evet, saatlik bazlara geldiğinizde düzeltmeler itibariyle burada dokuz bin sekiz yüz otuzlara doğru tekrardan geri gelmeler yaşanır mı? Bunlar normal. Yani her kırılım sonrasında bir onay isteme hareketleri yaşanabilir ama bir saatlik on beş dakikalık grafikler BIST yüzün teknik görüntüsünde çok da kabul e, gören rakamlar değil. E, E M A iki yüz değerine beş saatlikte baktığımızda burası da zaten şu an için iki defa çalışmış. Bir ve ikinci defa. Bu birinci çalışması da dokuzuncu ayın üçü, yani Eylül ayı itibariyle bölge zorlanıyor. Sarı hattımızda yine on bin, yani net bir şekilde referans olarak karşımızda duruyor.
Durumlar bu şekilde. Haftalıkta baktığımızda ise burada zaten dipte artık malın toplandığını mumlardan da anlayabiliyoruz. Yerini artık çekiç mumlara bıraktı. Geçtiğimiz hafta itibariyle yeşil bir muma bıraktı ve çekiç mumunun iğnesinin üzerinde de bir kapanış geldi. Bu da yukarı bir dönüş sinyalidir. Ee, çekiç mumunun üzerindeki iğnenin üzerinde bir kapanış. Burada artık hareketin yukarı doğru desteklendiğini bize söyler. Zaten dönüşler genelde hep bir çekiç mumu ya da doji, double doji dediğimiz, üçlü doji dediğimiz mumlarla birlikte gerçekleşiyor gördüğünüz gibi. Burada da aynı hikayeyi hemen hemen görüyoruz. Yani kalıplar aynı. E, haftalıkta da elli haftalık ortalama rengimiz sarı renk burası. Buraya yaklaştığında alımlar geldi. Yine aynısı oldu. Günlükte de burası iki yüz günlüğe işaret ediyor. Bence artık şansınızı çok alsatla zorlamamak gerekiyor. Hele hele de çok alsat riskini göze alamıyor iseniz ya da çok iyi bir trader değil iseniz, ki çoğunluğumuz çok iyi trader değil. O yüzden bu gibi seviyelerde ne yapacağız? Seçimlerimizi düzgün yapacağız. Özellikle sektör içindeki hisseleri iyi ayrıştırıp malın üzerine yatacağız. Olay bu arkadaşlar. Ya da hiç riske gerek yok, bana faiz ne getirirse getirsin ben ona razıyım diyen varsa da gidecek faize. Altının durumu belli. Burayı zaten bugün değerlendirdik önceki videoda. Ama altında kısa vadede bizi bekleyen bir direnç var. Sürpriz bir direnç. Burada küçük yatırımcının dikkat etmesi gerekiyor. Ha, çok korkulacak bir direnç değil. Bunu önceki videoda da söyledim. Ama bir uyarı mahiyetinde kaldıraç kullanan arkadaşlar için ya da kısa vadede gram altın alacak olan arkadaşlar için önemli bir ayrıntı. Bunu da kaçırmamanız için sizlerle birlikte paylaştım. Ve videolarımızı sardırmadan izleyin ki bütün detaylara hakim olun, eğitim amaçlı. Kur tarafı için otuz beş liraya arttık. Biraz daha hızlı bir hareket bekliyorum. Böyle olması da zaten gerekiyor. Yeteri kadar frenlendi. Aşağı düşmesine de zaten izin verilmiyor gördüğünüz gibi. dokuz haftalık ortalama değerimiz mavi renkte korunuyor. Onun altında siyah renkteki de yirmi haftalık. Burası zaten çok yakın seyrediyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir düşüş eğilimi, bir düşüş hazırlıyor. Aksine yukarı yönlü hareketin devamını bekleyeceğiz ama baskılanıyor. Çünkü sıkı duruşumuz devam ediyor. Ek mali adımlar atılıyor. Yılın son çeyreğini takip edeceğiz demiştik. otuz yedi otuz sekiz bantları yıl sonu kapanışı için gayet makul diye düşünüyorum arkadaşlar. Borsa bu şekilde ufak hafif yönlü aşağı yönlü satış baskıları olabilir. Hisse bazlı bunlar tabii ki ayrışabilir. Özellikle sağlık hisselerine kısa vadede bence dikkat edin. Buralar önemli. Ee, uyarmadı demeyin. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı da buradan bunu söylemiş olayım.
Zaten sağlık hisselerini daha önce kanalımızda değerlendirmiştik. Şöyle zaten biraz geriye geldiniz mi görürsünüz. Ve sektör olarak da genel bir değerlendirme yapmıştık ama nerede bilmiyorum. Çünkü doksan dokuz tane video paylaşmışız. Paylaştık arkadaşlar, kanalımızda var eminim. Evet, şurada bir medikal parkı değerlendirmişiz. Burada zaten sağlık e, sektörüne de bir değinme yapmıştık. Bilginiz olsun. yirmi dört Ağustos'ta videonun linki de var. İzlemeyenler varsa da izlesinler. Ben güzel bir hafta bekliyorum ve hepinize de canı gönülden bol şans, bol kazançlar diliyorum. Anlattığım içerikleri de tavsiye niteliği olarak algılamayın. Eğitim amaçlı zaten biliyorsunuz. Yasal uyarı gereği hatırlatmak zorundayız. Ben bayağı bir güzel bir hafta bekliyorum ki Ekim zaten daha da iyi olacak. Artık üçüncü çeyrek bilanço fiyatlamalarını takip edeceğiz. Çünkü önden satın almaları e, takip edeceğiz. İyi sektörler var. E, fiyatlamalar açısından iyi etkilenecek. Tabii negatif etkilenecek olanlar da var mevsimsel etkiler dolayısıyla. Bunları zaten hisse özellerde detaylıca değerlendiriyoruz. Yalnız videolarımıza desteğiniz azaldı arkadaşlar. Bunu altın videosunda da söyledim. İzliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Yani unutuyorsunuz. Dalgınlığınıza geliyor. Abone olmadan takip eden çok fazla kitlemiz var. Yani ücretli değil, destek vereceksiniz. Yani birlikten kuvvet de var. Biz elimizden geleni yapıyoruz zaten. Sadece hisse özelde değil. Tamam, orası bir ayrıcalıklı nokta ama burada da çoğu detayı zaten sizlerle birlikte en ince ayrıntısına kadar geçmiş örnekleriyle birlikte herkesin en basit şekilde anlayabileceği şekilde izah ediyoruz. O yüzden videolarımızı beğenmeyi unutmayalım ve abone olalım arkadaşlar. Şu üç yüz bin bandını artık bir geçelim. Yeteri kadar buralarda oyalandık diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Yeni haftayı bir görelim. Hepinize yeni haftada tekrardan bol şans, bol kazanç. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.